Şimdi A'da sadece mayamız var. B tüpünde maya ve şeker çözeltimiz var. Maya ve şeker çözeltimiz bu şekilde çıkmaya başladı. Dur, bunun burada ne işi var?
Ne bileyim yok ben koydum.
Bunların hepsinin içinde olan şeyler de şu iki tane şey. Üzerlerinde isimleri yazıyor ama ileriden okuyamıyoruz. Okuyayım. Yeşil olan alizarin sarısı çözeltisi. Bu da metil oranj çözeltisi. Metil oranj asit baz içinde kullanılır. Onu altını çizeyim.
Tamam, okey.
Burada da sadece şekerli suyumuz var. Şekerli suyumuzu da
Aha.
C tüpümüze koyuyoruz.
Üstüne C yazıyor mu?
Tıpamızı takıyoruz. Ve hortumumuza bir ucunu girişe.
Ya, yamuk taktım, yamuk taktım.
Orhan o sırada sen öbürünü de çek.
Nerede? Hangisi? Hı. Aa, evet.
Bir ucunu buna, bir ucunu da öbür tüpümüze koyuyoruz. Bunu da sokarken
Süper.
şey yapalım.
Yapayım.
Bunu da bu şekilde koyduk.
Tamam, çok güzel.
O arkadaşımız çıkıyor mu?
Evet. Şu an bunu çekiyoruz.
Çıkıyor. Deneye göre C tüpünün yarısına kadar şeker çözeltisinde koyduktan sonra
Şunu kullanmayacak mıyız? Bunu kullanmayacak mıyız? Bunu kullanmayacak mıyız?
A tüpünde yaptığımız işlemleri tekrarlayın.
Bunu kullanmayacak mıyız?
İkinci ve üçüncü düzenek için de tabloda ilgili bölümleri doldurunuz.
Bunu kullanmayacak mıyız? Burcu bunun burada ne işi var?
Bunları doldurduktan sonra tüplerde olmasını beklediğiniz değişikliklerle ilgili tahminlerde bulunuz ve not alınız.
Burcu bunu kullanmayacak mıyız?
Kalsiyum klorürü neden çıkardılar onu anlamıyorum. Kalsiyum klorüre ihtiyacımız yok. Alüminyum hidroksitte sadece çözelti.
E biz bunu da kullanmadık.
Onu kullandık ya.
Nereye kullandık?
Şunlarda en başta.
Ha, ben de evet kullanmadım. <laughs> Ha, tamam.
İzledik yani. O kısımları çekemediğim için üzgünüz. Kaç